Selamlar gençler. Sabah küçük bir video çektim ama onu Instagram formatına çektiğim için size artık 701'i çekmek istedim. 701 ile eve gideceğiz, ne yapacağız? Kervan yolda düzülür diyeceğiz. Biraz 701 anlatacağım. Dün de bir video çektim ama olmadı. Yani içime sinmedi. Biraz bölük pörçük oldu. Çok interkomdan telefon konuşmaları oldu. O yüzden çekemedim. Abim gazlıyor. Ha, ulan ses bundan geliyormuş, RSV4'ten. Ben de bir şeyden geliyor zannettim ya. Biz de bu Apache'yi yapacağız. Az siktir, debriyajı kaçırıyordum. İkinci modda olduğunu unuttum motorun. Ben hep 45'lik kullanıyordum. Alıyorduk elimize. Şimdi gençler, 701'imiz cincik. Biraz fiyatta üzüldük. O da şöyle oldu. Üzülmemizin sebebi Euro 5 emisyonları geldi. Euro 5 emisyonları gelince de tatsız oldu tabi. Şimdi hödödöt yapmak istemiyorum. Şunu bir şeye alayım. Rahat rahat gidelim yani. Apache gibi gazlamayacağız. Şunu 75 beygirden şu an çekebilirsem 45 beygire çekeceğim. İki modumuz var. Çekemiyorum. Ha, çektim. 75 beygir kullanmak isterseniz maalesef arka ABS'niz kapanıyor. Buna da biraz elektronik koydukları için kızanlar var. Yani safkanlığını bozuyor. Bunda niye zaten olsun. Yani ben bunlara çok takılmıyorum. Çok safkan olmasına gerek yok. Yani safkanlık kapanabiliyor abi. Kapanmasa hadi kızın da. Elektronik sistemdir yani, olması iyi. Tabii bayağıdır binmediğim için bütün şeylerine hakim olamıyorum ya. Fazla motor olunca da böyle totoş götemeş dertleriniz oluyor gençler. Yani yapacak bir şey yok. Şimdi 701'den biraz bahsedelim. İki modu olduğunu söylemiştim. 700 cc bir makine. 75 beygir. 150 kilo ıslak ağırlığı var. Konuştuğum için şu aralardan kaçmayacağım. Zaten yolumuz şuradan gidiyor. Şuradan yavaş yavaş gideriz. Şu ablam bizi gördüyse sıkıntı yok. Bazen görmüyorlar. O zaman da tatsız olaylar yaşanabiliyor. Bunları yaşamayalım. Ben şu aradan kaçtım mı zaten benim için trafik bitmiş demektir. Motorumuz 700 cc, 75 beygir, iki tane modla çalışıyor. Birincisi birinci mod, daha 45 beygir verdiği bir mod. Arka ABS açık. Ondan sonra ikinci modda ise 75 beygirin gücünü tamamen Güç koluna, gaz kolunu aklıma gelmedi diyemedim. Güç koluna veriyor. Saf bir makine. Başka TCS'si var zaten. Başka da hiç boku yok. Benzin göstergesi bile yok. Şurada bir zikirmatik var ekran. Zikirmatik ekranından yalandan bir devir saati var. Yani tam devri göstermiyor. Tık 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 diye gösteriyor. Yalandan bir de trip metresi var. Bir de odometresi var. Yani benzin yandığı zaman ışık yanıyor sadece. Başka bir bok yandığı falan yok. Şu vizörü de kapatayım. Size daha az hava gelsin, rüzgar sesi gelsin. Safkan bir motor, çok hafif. Şehir içinde kullanmak için çok uygun bence. Ama tek solo bir motor. Arka peklerini taktırmadım. İsterseniz arka peklerini de veriyorlar. Takalım mı takmayalım mı diyorlar. O kararı siz veriyorsunuz. Yani arkada taşıyacak bir alan yok abi. Çok çıtır bir manitanız varsa minnacık, onu alırsınız ama bu makinede kafasını aşağı indiremez bence. Onu söyleyeyim. Ben naked makine sevmeme rağmen bunu seviyorum ya. Ben naked'la yol almaktan hiç hoşlanmam yani. Arkadaşlarımın makine değiştiğimiz zaman bile naked'ı bana vermeyin abi, ben çok rüzgar alıyorum, hiç sevmiyorum o işten derim. Bu makine de öyle değil yani. Bu makineyi seviyorum. Çok da action yaşayamadık. Ben bunu bir Tolga abiyle piste sokmak istiyordum. Yani biraz bunda diz değdirelim falan feşman ayağına. Ama olmadı, zaman olmadı. Çünkü çok turum oldu. Çok uzun seyahatlerim oldu. Bu makineye çok şey veremedim, ehemmiyet veremedim. Zaten scooter olarak kullandığım bir makinem. Tek başıma işe gidip gelirken kullandığım bir makine. İlk motor olur mu? Kesinlikle olmaz. Yani bence ilk motor dedim, yani birinci bir motor. Motor alıyorsunuz ve ilk motorunuz değil. İkinci motor da olmaz. Üçüncü motor olur ama abi. Bak ben sana söyleyeyim. Üçüncü motor olur. Neden olur? Vardır iki tane. Bir tane enduronuz. Bir tane keyif makineniz. Ondan sonra 3'e yükselirsiniz. Bunu alırsınız. Kesinlikle tek makine olacak motor değil. Çünkü zaten çok çıplak. Yani ne için aldığınıza göre de değişir. Arkada kimseyi taşıyamıyorsunuz. Agresif, agresyonlu yani. Hep bir gaz isteyen. Tek silindirli makine. Motor bloğu dünyadaki en güçlü seri üretim motor bloğu şu an. Ducati yaptı ama daha pazara çıktı mı çıkmadı mı bilmiyorum. Daha güçlü onun motoru. Ama kendini kanıtlamış. Kırılmaz bir motor. Tek silindirli 75 beygirli bir motor. KTM'in de 690 SMCR'ı aynısı. Ya bu makineler birebir aynı. Gaz kasında ya 700 ya 690'ı bilmiyorum. Tam hatırlamıyorum modelin adını. SMC'si aynı abi.
3 farklı süpermoto var. Ama motorların hepsi amortisörden frenlemesine her şeye aynı. Bence fiyat hala spor motorun taksitleri devam ediyorsa ya da nakit alım fırsatları devam ediyorsa çok ucuz. Ve ben seneye hep bunu söyledim. Ana bak, kaskın kilidini unuttuk. Açamadım. Bunu da sene başında söylemiştim. EICMA öncesinde. Bu sene süper motoların yılı olacak. Geçen sene insanlar 4, yani motosiklet firmaları 400 cc'de yarışmıştı. Ki bence çok güzel de bir yarıştı. Ki olması gereken, yani bu kadar 1000 cc'ler, 600 cc'leri kullanmamıza şehir içinde gerek yok. Bence biraz şov bu işler. Ki benim 1000 cc'den aşağı hiçbir makinem yok. Bir bu var işte 700. Bence çok gereksiz o da. Yani şehir içinde kullanırken saçma buluyorum. Ama bu benim hobim. O yüzden ben 1000 cc altı makinalara genelde binmiyorum. Bu benim kendi duygusal mastürbasyonum diyebiliriz. Bu sene Yamaha yaptı, Suzuki yaptı, KTM yaptı zaten. 300 390 mı? 390 galiba süpermotosu. Bence çok iyi makineler oldu ki abi Avrupa'da bunu bir videoda söylemiştim. Herkes Aprilia'nın süpermotosunu kullanıyor küçücük çocuklar. Çünkü orada da bizim ehliyet şeylerimiz, skalalarımız var. İnsanlar scooter kullanmak yerine herkes 125'lik Aprilia'nın süpermotosunu kullanıyor. Bence motosiklet üreticileri bu pazarı gördü. 701 zaten hiçbir zaman satmıyordu. 690 SMC de satmıyordu. Bence en fazla, bilmiyorum şimdi. Ama yılda 5 tane satmıyorlardır ya. Ben bir firmayı aramıştım bu motoru sıfır almadan önce. Ellerinde vardı. Antalya'da bir bayi. Dedim ki satamıyorsunuz. İkinci elli makine sanıyorum. 2000 kilometre. Bana uyguna verirseniz dedim, benim kaçıncı motorum olacağını bilmiyorum yani. Ben bunu almak istiyorum. Bir senedir de ilanda bu makine dedim. Adam dedi ki abi olmaz olur mu dedi, satmaz olur mu dedi. Çok satıyoruz biz bu makineden dedi. Dedim yıllık kaç satıyorsunuz? 4 tane satıyoruz. Abi dedim peynir ekmek yapmışsın sen. Sen dedim bu makineyi sakın bana verme yani. Bu makine kapışılır dedim. Böyle yani çok satan bir makine değil. Benim gibi manyakların elinde. Zaten bir tane manyak çok yakın arkadaşlarımdan biri. Onu aldık. O Allah'tan şey kampanyasından aldı. Nakit kampanyasından aldı. En azından bana gireni onunla biraz telafi ettik gibi hissediyorum. Makine güzel beyler. Çok rüzgar var bugün de ya. Benim kaskım da çok uygun değil. Sport modüler kullandım bugün. Iron kaskı. O yüzden biraz rüzgar alıyor olabiliriz.
Mal güzel ama çok tavsiye ediyorum ya. Ben çok çok seviyorum bu makineyle oynamayı. Uzun zamandır garajda gözüme batıyordu. Tahmini 2-3 aydır hiç bilmiyorum. Bunun bir de bir arızası çıktı ki bunlar da bazen kronikleşebiliyormuş bu iş. Yani kronikleşebiliyormuş değil de hoş geldin paketi gibi bir şey diyebiliriz. Bunlar da abi benzin pompasında böyle bir bozulma gibi bir şey oluyormuş. Hatta dediler ki benzin pompasını değiştirmeye gerek yok. Temizleyince bu iş geçiyor, bitiyor falan dediler. Ondan sonra sağ olsun Süpermoto bana bu hemen şeyimi değiştirdiler. O süreci biraz yıpranarak atlattık ama motor gitmiyordu çünkü. Herkes diyordu ki abi 701 nasıl, abi 701 nasıl, Instagram'da yazıyor insanlar abi 701 nasıl. Yani abi 701 abinizi sikeyim kıvamına gelmiştim yani, çok özür diliyorum. Çünkü makine gitmiyordu abi. Instagram'da diğer 701'leri izliyoruz, YouTube'da izliyoruz. Hiç öyle hareketler falan yok bu makinede. Gayet kanı gibi gidiyor benim makinem. Hani o tekerler mekerler yalan yalan diyor işte. Sonra bulduk çözümü. Polis abi geldi, ben sana bir yol vereyim. Bulduk maldaki sıkıntıyı, o da benzin pompasıymış. Onu düzelttik. Yürüyüş falan değişti tabii aletin. Üzerine ben buna bir 45 dişli yaptım ki bence güzel oldu. Bu motorun hakkı da 45 dişliymiş gençler, yani onu söyleyeyim. Bu makineyi alıyorsan 45 dişliyi takacaksın. Neden olduğunu da söylüyorum. 45 dişli de bu makinede <laughs> silindir büyük olduğu için alt devirde böyle bir hödödöt yapıyor trafikte. Hödödöt yapıyor. Bilenler bilir. 45 dişli bunu çok aza indirdi ya. Bunu yapmıyor yani. Bu hoşuma gitti. Trafikte kullanmak daha rahat hale geldi. Belki map'le de alakalı olabilir ama map'i değiştirmedim daha. Bir Dynojet yapacağız bu alete. Dynojet yapacağız. Rottweiler intake kit hava filtresi takacağız. SAS kit takacağız. Ondan sonra yapacağız yani. Bayağı şey yapacağım bu makineyle uğraşacağım ama maalesef bir türlü zaman bulamadık. Zaten çok satılabilecek ikinci el piyasası olan bir motor olmadığı için motor elimizde patladı diye söyleyebilirim. Ben bunu oynayacağım. Bu benim oynama motorum. Bir de solo bir motor. Rahat oluyor, güzel oluyor. Buse de buna sulanmıyor. Hadi 701 ile gezelim demiyor. Hiç sevmiyor hatta bu makineyi. Çok tel maşa geliyormuş hanımefendi ama ben çok seviyorum. Bugün binince tekrardan anladım çok sevdiğimi yani. Gözüme batıyordu. Bunu versek başka bir şey mi alsak dedim. Başka bir enduro daha mı dedim falan. Hani düz GS mi alsak dedim. Cross mu alsak oynarız diye. Ama buna tekrar binince çok hoşuma gitti. Çok eğlenceli bir makine. Tecrübe ister, göt ister bence. Onu söyleyeyim. Yani tecrübesiz adamın çok işi değil. Her makine, yani tecrübe, her motora binen adamda tecrübe gerekiyor. Ama makine böyle çok uçuk, apır sıpır hareketleri var yani. Gaz tepkimesi garip.
Sert, gaz kolunu böyle alışık olmanız lazım. Biraz sert, hızlı çeviren aletler için. Ay konuşamadım ya. Ya ben mesela şeyi çok severim. Her motorumda A modunda, KTM'de Rally modunda, GS'de Dynamic Pro modunda, yani Hayabusa'da birinci modda. Yani en güçlü gaz kolunun en dolu olduğu anları severim ki ona alışmak isterim her zaman. En güçlüsüne alışayım. Ondan sonra kol bende olsun yani. Bu erkek işi. Bu bende olacak abi. Ben buna rağmen bu makine böyle çok hırırır yani. Hırırır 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 geliyor. O kadar güçlü makinalara binmeme rağmen bu hırırır geliyor. Bir de çok hafif abi yani şeyi şey yapamıyorsun. Yani şu algım biraz, ben hep ağır motorlara biniyorum. İşte Super Adventure'lara biniyorum. Harley'lere biniyorum. Hayabusa'm da çok ağır yani. Ağır motor, abi bu çok hafif yani. Bu X-Max'ten daha hafif. O yüzden ne bok yiyeceğiniz çok belirsiz. Bak mesela ön fren atıyorsun. Bunu asla normal bir motorda atmazsın. Kafana aşağı yapışmasın diye motorum. Boyundan büker çünkü. Bu bükmüyor çünkü çok hafif. Sen bunu vücudunda dengeliyorsun. Öyle işleri var. Bu makine güzel ama herkese gelmez. Onu söylüyorum. Net herkese gelmez. Yeni başlayana hiç gelmez. Çok kafana geçecek bir makine olabilir. Onu söyleyeyim. Kafaya geçer. Bu makine kafaya geçer. Üzülürsün. Bir de götün attırırsın. TC'sini kapatırsın. Motor ya high side olursun ya low side olursun. İsteyen binsin anam yani. Benim için çok da umurumda. Her koyun kendi bacağından asılır. Ama dediklerimiz, söylediklerimiz senet olarak da algılanabilir, bilemiyorum. Güzel alet ya. Bu şu bak ışık düştü şurada mesela. Yeşil bak. Basıyorsun yalandan yanıyor. Normalde daha iyi yanıyor. LED düştü. 2023'lerde Magura debriyajı var. Bizdeki Magura değil. Öyle de bir 2024'te düdüklenme olmuş. Brembo frenler var. Frenler iyi zaten ama biraz maşa iyi kapanıyor. Yani makine önden de kafaya geçebilir. Makine böyle bel de verebilir. Ona da dikkat etmek lazım. Aynaları değiştirdik. Aynalar fena değil. Aynalar Kemimoto'dan çok uğraştım. Arkadaki bak çok sıkıldı. İlla geçeceğim diye sağa sola bakıyor. Yani nereye geçecekse. Bunlara da kıl oluyorum. Bak gördüğünüz üzere geçemedi. Tamamen kendi şovu. Binmiş şortlu abim. Bak şimdi yine benim arkama gelecek. Ondan sonra ben yol vermeyince yine söylenecek. Sonra laf olacak, söz olacak. Ben böyle söylenenlere kızıyorum çünkü. Hop, teşekkür ettim.
Sağ olasın. Ulan bir de bak Instagram formatında çekecektik. Yazık oldu, yalan oldu o iş ya. Neyse gençler, bu video uzun oldu. Uzun oldu, güzel oldu. 701 böyle. Alan hayırlı olsun. İsterseniz yorum yazabilirsiniz. Şekerkek motoru diyen var, demeyen var. Bu motorlar artık eski üretime göre daha yumuşaklaştı diyenler var. Çok da sikimde açıkçası. Ben motoru aldım, beğendim, kullanıyorum. Motor seninse başkasına çok yorum yaptırmayacaksın abi. Ben seviyorum ama. Güzel alet. Haydi görüşürüz, kendinize iyi bakın.